Nîyajnî, derdê to çik o, vaze. Böyle yapıyor başefendi.
Yero biko, biko.
Bu şimdi yine makama bağlar baş.
Ero biko, biko. Derd zaf bîyim.
Diyor babam çoktur diyor.
Ne çoktur?
Bana diyor babam.
Keke roze merdme kotme bine hal o waxt estey.
Ne diyor?
Diyor inşallah biz ölürüz diyor, altına gireriz bunun altında.
İnşallah, inşallah ölür de kurtuluruz.
Bu ölmez başefendi.
Oğlum derdi neymiş? İşim var benim.
Derdê to çik o, mêrik vano vazo.
Wî ya Heqo Teala, ti bêrê zewmerdîye. Yero wa çik o ti vana derdê to çik o? Yero biko, biko. Era vaze, ez amune gere baçu kon, gere baçu kon, gere baçu kon. Vaze.
Ne diyor?
Bu başefendi bu diyor ki ben Bako'nun geresini yapacağım.
Bako'nun nesini yapıyormuş?
Geresini yapıyormuş.
O ne lan, nesini yapıyor?
Şikayetini yapıyor.
Ha, Bako'nun şikayetini yapıyor.
Öyle diyor.
Ne yapmış Bako buna?
Bak to rê se kerdo?
Bakî mi rê se kerdo, go, se kerdo, go, go.
Baba başefendi diyor, Bako bana ne yapmış, ne yapmış? Şöyle.
Oğlum Bako buna ne yapmış, ne yapmış? Söyle.
Bak to rê se kerdo, se kerdo? Ha?